يا راني توحشت البلاد، واه جيبوا لي براد. ويا ودي يا ودي يا ودي، آه ماما شوكي راني وليت مليونير في خاطر les célibataires. يا ودي يا ودي، واللي ما يبغينيش تاي انا ما نبغيش، واه ما عليش انا في l'amour pauvre، ما عليش mode avion ما تصونيش، ما عليش وندي congé وما نجيش، ما عليش انا في l'amour pauvre، ما عليش واللي ما يبغينيش تاي انا ما نبغيش، ما عليش ياك l'amour كيف البحر وعلاش انا ما عندي زهر. يا راني à l'aise في دبي، المشاكل نقولهم bye bye. نرولي.
Heyecanla beklenen maç için her şey hazır. Bu iki takımın mücadelesi. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Rekabetin ön plana çıktığı ve pozisyon zenginliği olan bir maç izlemeyi umuyoruz. Stadyumda harika bir atmosfer oluştu ve sözü yavaş yavaş futbolculara bırakıyoruz.
Evet, bu sezona fırtına gibi bir giriş yaptılar. İlk maçlarında aldıkları galibiyetin ardından bugün de kazanarak ikide iki yapmayı hedef.
Şut için müsait ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
Evet, şimdi bu golün tekrarını izliyoruz. Gördüğünüz gibi topa o kadar sert vuruyor ki kalecinin tepki vermesi bile pek mümkün olmuyor.
Ve boşluğu çok iyi görüyor. Ve karşı takım bu pası kesiyor. Mario Lemina.
Şimdi hücumda çoğalma şansı yakaladılar. Pozisyon Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış. Leroy Sané. Galatasaray topu kaptırdı. Castellanos. Osimhen. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Hakem bu pozisyonu avantaja bırakıyor. İlkay. Topu kaybediyorlar. Castellanos. Şimdi aradan göndermeyi düşündü. Ve top ağlarda. Fark ikiye çıkıyor. Maçın başında fırtına gibiler.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Sonrasında bir anda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu çok güzel bir plase vuruyor ve golünü atıyor.
Singo. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. İlkay. Yerinde müdahaleyle topu kesti.
Topu çok dikkatli takip etti.
Guendouzi. Galatasaray topu rakipten kapıyor. Torreira. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Seyircilerimizin dikkatine. Takımımızın maç biletlerini internet sitesinden takip edebilirsiniz.
Leroy Sané. Sané rakip yarı sahada topu sürüyor. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Guendouzi. Zaccagni. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Leroy Sané. İlkay için mutlak bir fırsat. Ve top ağlarda. Geri dönmek üzereler. Fark bir gol. Santra vuruşu yapılıyor. Ve farkı bire indiren Galatasaray umutlanıyor. Rovella. Marušić. Provedel.
Guendouzi. Ve bu pasın geçmesini önledi. Torreira. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Gol, gol, gol! Fark kapandı. İki gol geridelerdi ama pes etmeyip skoru eşitlediler. Galatasaray'dan top kaybı. Castellanos. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Kanattaki boşluktan ilerleme şansı var. Şimdi uzaklaştırdı ve kornere gönderdi.
Risk almak istemeyerek topu dışarı attı. Kornerde ne yapacaklar acaba?
Orta mesafeden kafa vuruşu düşündü, top yandan dışarıda. Bence kafa vuruşu için pek ideal bir pozisyon değildi. Torreira. İsmail Jakobs. Galatasaray topu kaptırdı. Ceza sahasına doğru orta tehlikeli olabilir. Skordaki dengeyi bozmak adına önemli bir fırsat olacak. Top uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. Ve bu şutu güzel kurtarıyor. Yine bir köşe vuruşu fırsatı. Etkili bir kafa vuruşu olmuyor. Kaleci kurtarıyor. Çok iyi bir zamanlama. Guendouzi. Galatasaray'dan top kaybı. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. İlkay.
Ve Rams Park'ta ikinci yarı başlıyor. İsmail Jakobs, Gabriel Sara, Singo, Davinson Sanchez. Zamanında davrandı ve pası kesti. Ve rakibini çalımladı. Ve top taç çizgisinden çıkıyor. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Müthiş bir fırsat. Kaleci bu topa müdahale etmeyi başardı. Gabriel Sara. Kontra için uygun bir fırsat.
Gerçekten harika bir kurtarıştı. Kaleci skordaki eşitliği korudu.
Doğru pozisyon alarak pası kesti. Rovella. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Osimhen. Ve bu şuta engel oldu.
Evet, bu köşe vuruşu çok önemli olabilir. Son bölümde öne geçmek için buldukları nadir fırsatlardan biri.
Müdahale başarılı. Taç atışıyla oyun devam edecek. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Orta sahadaki topa sahip olma mücadelesi sürüyor.
Öne geçme şansı. Hakem oyunu durduruyor. Karar penaltı. Takımını yeniden öne geçirebilecek mi? Ve penaltıyı gole çeviriyor. Çok iyi bir vuruş yaptı.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Galatasaray rakibine karşı bir gol geride. Singo, Leroy Sané, Davinson Sanchez ve Berkan Kutlu topu ileriye taşıyor. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Guendouzi rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi. Guendouzi kaleye düşünecek mi? Kaleci için rahat bir top oldu. Gabriel Sara Galatasaray topu kaptırıyor. Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı. Nefis bir müdahaleyle tehlikeyi önledi.
Çok temiz bir müdahale yaptı.
Berkan Kutlu. Osimhen. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Beraberlik için mutlak fırsat. Ve top ağlara gitti. Galatasaray beraberlik golünü atıyor. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Gabriel Sara. Kritik bir pas gönderiyor. Hiç risk almadı ve bu topu kontrol etti. Zaccagni. Dele-Bashiru. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Bu arada offside kararı geliyor.
Pas için çok acele etti. Arkadaşı savunmanın hizasına gelmeye çalışıyordu.
Havadan iyi yere gönderdi. Bu ara topta yardımcı hakemin bayrağı havada.
Açıkçası uygun bir açısı varken gönderebilirdi. Biraz geç kaldı.
Berkan Kutlu. Davinson Sanchez. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara bir kez daha topu ağlara gönderiyor. Maçtaki ikinci golü. Nuno Tavares. Marušić. Zaccagni. Başarılı bir müdahale. Berkan Kutlu. Barış Alper Yılmaz. Şimdi bir kontratak fırsatı. Ve top ağlarda. Hat-trick yapıyor.
Galatasaray'ın golü.
Mücadelede iki takım da birçok kez fileleri havalandırdı. Nuno Tavares. Topu sürerek ilerliyor. Ve baskı gelince topu oyun alanında tutamıyor. Ve normal sürede son beş dakika. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Ve topu oyunda tutmayı başardı. Ve kontratak fırsatı olabilir. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. Ve maça iki dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. Bayrak havada, karar offside.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Çıkan oyuncu on numara Leroy Sané. Oyuna giren on bir numara Yunus Akgün.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
İlk
Two sides of the same coin, one suffers for the other's joy. Split mind and it ain't coy, takes blame for the words of a young boy. Two sides of the same coin, leaves dirt on the floor as it takes joy. Lives life on the high, for the wolves cast down, down, down. It's coming to a head. It's coming to a head. It's coming to a head. And I can't shift this.